Merhaba diyorum çocuklar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Willy's Wonderland. Willy's Wonderland. Willy's Wonderland. Ondan sonra tamam mı? Arabamla gidiyordum. Araba bozuldu. Şeyde, e, Tepecik'te, Kocaeli'de gidiyordum, Kocaeli'de. Araba bozuldu. Westmont mahallesindeydim. Westmont mahallesinin Karibu aldım. Aldante aldım. Ondan sonra Fish and Chips aldım. Sloppy Joe aldım. Arabamın bagajına koydum. Araba bozuldu. Çekici çağırdım. Çekici yok mu lan? Çekici evet. Westmont mahallesine evet. Birinci caddeye evet. Viaduct'ın oraya getir. Evet. On ikinci Viaduct'ın oraya getir. Tamam. Çekici geldi. Adam diyor ki arabanı yaparım diyor. Ama diyor çalışacaksın diyor. Benim diyor dükkanımda, oyuncak dükkanımda çalışacaksın diyor. Luna Park oyuncak dükkanı var böyle. Eğlence merkezine gittim. Arabayı verdim. Bak. Arabayı yapacaksın tamam. Zamanında alırım arabayı. Arabamı alırım. Arabama arabamı alırım bak ha. Zamanında isterim tamam mı? Üç gün. Üç gün mü? Tamam. Üç gün ben çalışırım tamam. Tişörtümü aldım. Giydim. Ondan sonra tamam mı? Tift makinası var. Biralarımı aldım. Biramı aldım. Bira aldım. Karibu aldım. Vodka aldım. Gin tonik aldım. Gin tonik bile aldım. Gin tonik açtım. Oyuncaklardan birisi uyandı. Bunu var ya patakladım oyuncağı. Aldım bunu şeyin şimendiferin içine soktum. Şamandıraya bağladım bunu oyuncağı. Ondan sonra şamandıra yaptım. Bir ayla bir ayla Sloppy Joe'yu şamandıra yaptım. Öyle bir mükemmel gidiyor var ya. Ondan sonra dışarıda olaylar var. Boykot varmış. Yine mi boykot be? Boykota müdahale ettim. Ne oldu? Ne tartışıyorsun? Arsa, parsel kavgası yapıyorlar. Parsel kavgası var dışarıda. Ondan sonra tamam lan. Ben benim dükkanımın önünde tartışma çıkarmayın. Alırım aklınızı ha. Anahtarınızı alırım ha. Gidin başka yerde tartışın lan, hadi lan. Defolun lan.
Ondan sonra Ocean View, Ocean View hostele gittim. Orada da çalış diyor adam. Oraya da gittim çalışmaya. Ocean View hostelde, hostel'a gittim. Hostelde çalıştım. Ondan sonra şey, e, şeycilik yaptım. Yemek bölümünde çalıştım. Ondan sonra tamam mı? Yemekhanede çalıştım. Yemekhanede. Yemek bir tane çocuk var. Kelvin diye çocuk var. Kelvin hani lan benim bahşişim? Yemeğini getirdim lan, zıkkım lan, erken uyu bak ha. Anan yarın gelecek seni almaya, tamam mı lan? Erken uyu ha. Ondan sonra tamam mı? Bundan sakız aldım. Kelvin'dan sakız var bunda. Bir sakız var böyle var ya. Sakız aldım bundan, çiğnedim. Ondan sonra tamam Kelvin bak. Sen kredi kartını çalmışsın lan, babanın kredi kartını. Babası arıyor beni. Tamam tamam. Kelvin benim otelimde. Evet. Benim otelimde. Evet tamam. Tamam tamam. Kredi kartını, parasını falan aldım. Her şeyini aldım. Kelvin'in parasına çöktüm. Ondan sonra dava panosu var. Alan Wake'te dava panosu var. Bu Scratch. Alan Wake'in karanlık tarafı var. Scratch, Scratch diye bir adam. Bununla karşılaştım. Otomasyon kaseti. Kaseti sattım buna zamanında. Borcu var bana bunun. Borcunu öde lan. Scratch borcunu öde. Bak senin senin aydınlık tarafını getirmem. Aydınlık tarafına çöktüm. Alan Wake'in aydınlık tarafına çöktüm. Ondan sonra Ajan Casey. Ajan Casey geldi oyuncak dükkanına. Ajan Casey geldi. Benden şey istiyor. E, kamikaze. Kamikaze koltuğu istiyor benden. Tamam. Kamikaze koltuğu yok lan şu an. Elimde yok. De, tamam bas git lan, yürü git. Ondan sonra tamam mı? Thornton ve Mulligan. Thornton ve Mulligan'ı hallettim. Onun dava panosuna baktım. Dava panosuna baktım. Thornton ve Mulligan'ı hallettim diyor. Tamam. Thornton ve Mulligan davasını çözdüm. Tamam çocuklar. Ondan sonra tamam mı? Isı yalıtım sistemi döşedim. Oyuncakçıya ısı yalıtım sistemi döşedim. Mükemmel bir panjurlu dolap. Panjurlu dolap vardı. Dolabın arkasına saklanmış şey Hacivat ile Karagöz saklanmış. Onları orada buldum. Tartakladım onları. Şeyin içine soktum. Ee, garbage can, garbage can içine soktum. Tin box'ın içine soktum onları.
Sakala çarpan çorbası. Menüde sakala çarpan çorbası var. Sakala çarpan çorbası i, i, e, içtim, çalışıyordum. Sakala çarpan çorbası içtim. Ondan sonra bu tıkırtılar geliyor. Tıkırdayanlar bile geldi. Fısıldayanlar, tıkırdayanlar, homurdayanlar falan neler var neler. Yıldız doğanlar var. Pinkerton'lılar gelmiş, Pinkerton'lılar geldi. Benden şey istiyorlar, bafe var, büfe var, karibu istiyorlar. Karibu, tamam lan kaç tane? Tamam ne? Tamam beş tane mi? Tamam sattım. Beş tane karibu sattım onlara. Ondan sonra büfeye bile baktım. Grossiterya'ya baktım. Büfeye baktım. Ondan sonra tam tuvalet temizlettirdim. Orada bir çocuk vardı. Kelvin'i buldum. Kelvin gel lan tuvaletleri temizle lan git. Ondan sonra Clicker. Clicker geldi. Clicker şey istedi. Mazot istiyor. Mazot dükkanı bile var. Mazot. Benzinci bile var. Benzinci. Benzinci de hortum. Hortum patladı. Hortum patladı lan. Lanet olsun be. Hortum patladı. Tamir ettim. Tamam lan tamir ettim. Hortumu tamir ettim. Kaç litre litre benzin istiyorsun lan? otuz litre benzin sattım buna. Avantajlar. Avantajlar çarşısından göbekli soba bile var. Bu Willis Wonderland'da, Wonderland'da göbekli sota, göbekli soba bile var. Göbekli soba. Göbekli soba kurdum. Ondan sonra goblinler, moblinler geziyor. Poltergeistler geziyor. Ondan sonra Stream, Stream site'a gittim. Şey almaya gittim. Stream site'a şey hmm, nevresim takımı almaya gittim. Nevresim takımıyla oyuncakları örttüm, sardım. Oyuncakları nevresim takımına sardım. Şeyin tenekenin içine kapadım. Tenekenin içine kapadım. Ondan sonra puko, puko bıçağı. Puko, puko, puko bıçağıyla oyuncağın biri geldi yanıma geldi. Puko bıçağıyla bunun alnının ortasına soktum. Bıçağı soktum. Ondan sonra tam travma pet düştü. Bundan travma pet. Travma pet düştü. Ondan sonra tam travma merkezi. Travma merkezinde bir kadın var. Bak kapıyı aç bak. Kapıyı aç, biz polisiz bir şey yapmayacağız. Kapıyı aç. Açmam diyor. Ya diyor. Açmam diyor. Kapıyı açmam diyor. Ondan sonra kapıyı kırın lan. Kadını bana canlı getirin. Canlı istiyorum tamam. Kadın kaçmış lanet olsun be.
Ondan sonra üzerime şey attı. Kadın üzerime jetpack attı, jetpack attı. Ondan sonra tam kadın lavabonun orada gördüm. Lavaboda gördüm lan. Kadınlar tuvaletinde gördüm. Gidin çıkartın lan kadınlar tuvaletinden. Kadını çıkardım. Kadın, kadını buldum. Kadını buldum. Bir şey yapmayacağım. Tamam, ben seni koruyacağım, tamam. Calm down, calm down, easy, easy. Hey money, hey misty, hey money, easy, easy, hey money, hey misty. Ondan sonra hey bani, hey bani. Tamam, ben pederim, peder. Seni kutsayacağım. Kutsamaya geldim seni, kutsayacağım. Overlap ay, ayinine göt, overlap ayininden kaçmış, ayinden kaçmış kadın diyor ki beni diyor evlendirecekler diyor. Aşirete bağlı bir kadın. Tamam, ben el koydum. Seni şeye gönderiyorum. Kerkük'e, Kerkük'e git, tamam, Kerkük'e gönderdim kadını. Ondan sonra Balat'a. Balat'a gittim. Balat mahallesine gittim. Balat mahallesinde tornacılar, avantacılar çarşısına girdim. Yumurtacı var. Yumurtacı adam bana borcu var. Yumurtacı. Ver lan borcunu ver. Şey, şeyimi versem olur mu diyor. Gömlek düğmesi aldım. Gömlek düğmesi aldım. Gömlek düğmesine çöktüm adamın. Şeyine çöktüm. Köstekli saatine çöktüm. Saatine çöktüm. Onu kulaklığını headphone. Headphone'una çöktüm adamın, tamam. Borcumu aldım adamdan. Ondan sonra otomasyon kaseti vardı adamda. Otomasyon kasetine çöktüm adamın. Aldım. Willis Wonderland'da gün geldi. Her şeyi yaptım ben, tamam. Bakın içeride temizliği memizliği her şeyi yaptım. Arabayı göreyim, arabayı. Arabayı tamir ettiniz mi lan? Tamir ettiler. Arabayı tamir etmişler. Arabayı aldım. Yolda bir kız, kız gördüm. Ağlıyor. Kız ağlıyor. Ben diyor anamı babamı kaybettim diyor. Kız aldım. Arabamı aldım. Ondan sonra tam dört kilometre sonra bir, bir adam daha gördüm. Vahdettin'i gördüm. Vahdettin'i aldım. Rike Melo. Rike Melo'yu arabama aldım. Yeter lan bu kadar. Hepinizi arabama alamam lan. İnin lan. Arabadan inin. Senin mi? Tamam şey. Kızı indirmedim. Adamları arabadan attım. Arabadan attım. Tarla başında bir yerde. Tarla başında bir yerde arabadan kovdum adamları. Durmadan şey anlatıyor. Adamlar türkü söylüyor. Durmadan türkü söylüyorlar. Attım arabadan adamları. Amerikan Pie Pastası taşıyordum. on iki yedi katlı Amerikan Pie pastası taşıdım. Pastayı aldım, on ikinci caddeye götürdüm. on üçüncü bölgeye götürdüm. Pastayı sattım, pastayı sattım. Calavera, Calavera şövalyelerinin içine girdim. Calavera şövalyelerinin bana borcu var. Borcu var, bunlardan borcu tahsil ettim. Likor sevkiyatı yaptım. Kızla beraber, kızın adı, senin adın ne ya? Benim adım Saga diyor, Saga'ymış. Kızın adı Saga Anderson. Anderson, Bay, Bayan Anderson, Bayan Anderson, gel buraya. Ondan sonra Mysterium kulübünde çalışıyormuş. Mysterium'dan adamlar geldi. Kızı almaya geldiler. Vermiyorum lan kızı. Kızı vermiyorum lan size. Kızla Amerikan Pie pastası yaptım gece saatlerinde. Yedik, bitti. Merhaba diyorum çocuklar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Last of Us. Last of Us. Ellie'yi aldım. Ellie'yi overlap, overlap ayininden kurtardım. Ellie Bright Falls'ta overlap ayininde gördüm. Pittsburgh'da. Pittsburgh'da gördüm Ellie'yi. Ellie'ye ben gerilla eğitimi verdim. Ellie'ye, Ellie'ye fayans taşıttırdım, kiremit taşıttırdım, koltuk bile taşıttırdım Ellie'ye. Ellie'ye rekanize, rekanize yaptım. Bir gün ben parlamento binasındayım. Şimendifer bile aldım. Ellie'ye şimendifer bile aldım. Ondan sonra Hickton kasabasına gittim. Hickton kasabasına Ellie'yi Paskalya törenine götürdüm. Paskalya kavalyesi bile oldum. Ellie'nin kavalyesi bile oldum. Bir gün balodayım, baloda. Bomba geldi, bomba. Bir yerden bomba geldi. Şeyden bomba geldi. Rusya'dan bomba geldi. Rusya'nın bombasını aldım. Rusya'nın namına soktum. Rusya'nın namına soktum. Bombayı Rusya'nın namına soktum. Ondan sonra tam Rusya'ya bomba yağdırdım. İsrail'in de amına koyacağız İsrail'in var ya. İsrail'in amına koyarlar var İsrail'in. Batı Virginia'ya gittim.
İsrail'i çökertme planları yapmaya gittim. Bürokrasi toplantısında çocuklar bakın. İsrail'i iki sularında, gece iki sularında İsrail'e bomba yağdırın lan, acımayın lan. Kimseye acımayın lan. İsrail'dekilere acımayın lan, vurun lan. İsrail'i vurun lan, tüketin lan. İsrail'in amına koyun lan. İsrail'in amına koyun İsrail'in. Ondan sonra Calavera, Calavera şövalyesi bile oldum. Eliye Calavera şövalyeliği bile yaptım. Ondan sonra otobüs çalıştırıyordum en son. Otobüsümde birisi şeyini unutmuş. Birisi cüzdanını düşürmüş. Wallet'ını düşürmüş. Wallet'a çöktüm. Cüzdana çöktüm. Anderson, Anderson cüzdanını düşürmüş. Bana gelmiş diyor ki cüzdanımı gördün mü diyor. Buna söyler miyim lan cüzdanı gördüğümü? Görmedim lan ben. Cüzdanını müzdanını görmedim lan ben. Hadi bas git lan. Otobüsümden bas git lan. Otomasyon kaseti çalıştırdım. Şeyde, otobüsümde otomasyon kaseti çalıştırdım. Kasetten caz müzik çalıyordu. Teybe, teyip patladı. Otobüsümün teybi patladı. Teyip de bana zimmetliydi. Ne yapacağız ya? Harley, Harley bebeğim. Yeni bir tane teyip getir buraya Harley. Tamam, Trendyol'dan getirdim. Trendyol'dan yeni bir tane teyip aldım. Mazot, mazot parasıyla aldım. Mazot parasıyla. Dalanos, Avantajlar Çarşısı'na girdim. Avantajlar Çarşısı'nda e, şey, mandolin, mandolin unutmuş birisi. Ulan nedir lan bu? Otobüsümde mandolin unutmuş birisi. Liquorlar, clicker, clicker'ı bile gördüm. Clicker'ı gördüm, ters ayaklı. Ters ayaklı bu. Clicker'ı gördüm. Clicker'ı parlament kutusuna oturtturdum, oturtturdum. Isı yalıtım sistemi taşıyordum. Otobüsümde ısı yalıtım sistemi taşıdım. Adamın biri ısı yalıtım sistemi otobüsüme sokmuş. Müşteriler binemiyor lan. İn lan aşağı, in lan aşağı, dövmeyeyim lan seni. Ondan sonra eliyle Stream Site'a gittim. Eliyle Stream Site'a gittim. <laughs> Ancient. Ondan sonra Eli'ye, Eli'ye öküz gözünden karibu yaptım, tattırdım. Eli, Eli karibuyu tattı. Diyor ki harikulade bir tadı var diyor. Bana da öğretir misin diyor. Bak. Öküz gözü, şamyer, ispirto suyu, plastik derisi, viper derisi, viper derisinden yapılıyor. Eli, tamam mı? Bundan sonra benim karibu, karibu dükkanımda çalışacaksın. Eli, eli tamam mı? Lester Wiles'a gittim. Lester Wiles. Wiles'tan Dominik'le görüşmeye gittim. Dominik diye bir adam var. Bu adam şeyin şarküter, benim şarküterimde bekliyor. Bafe. Büfeme, bir, bir gün büfeme. Tinerciler geldi. Tinercileri bir kovaladım. Bir dayak attım tinercilere. Ondan sonra tamam, tinerciler bira istiyor benden. Bira istiyor. Verin lan parasını, verin lan. Parasını vermeden vermem lan bira. Ulan siz kimsiniz lan? Sizi var ya öyle bir döverim ki var ya. Hortumla dövdüm. Bunları hortumla dövdüm. Şeyle dövdüm. Demirle vücutlarına demir bastım bunların. Demirle dövdüm. Beton attım kafalarına, kafalarına. Betonu söktüm. Kolonu söktüm. Kolonu tinercilerin kafasına attım, kafasında parçaladım. Ondan sonra Eli Lester Wiles'ta villamız var. Eli doğalgaz borusunu patlatmış. Gel diyor. Tamam, doğalgaz borusu mu patladı? Tamam Eli, geliyorum. Doğalgaz borusu tesisatçı çağırmalıyım. Şeyi çağırdım. Cenki. Cenki diye bir adam buldum. Tesisatçı. Yap lan şunu işte. Tamam. Vereceğim lan parasını. Yap şu doğalgaz borusunu. Ondan sonra jetpack. Sandık gördüm. Straight. Stream site'da sandık gördüm. Dönme dolap çalışıyor. Dönme dolapta eli mahsur kaldı. Mahsur kaldı. Lan bunlar tuşları nerede lan? Dö durmuyor. Eli dönme dolap durmuyor. Dönme dolaptan düştü. Kucağıma düştü eli. Dönme dolaptan kucağıma düştü eli. Eli. Ondan sonra eliyle zombi avına çıktım. Liquor avına çıktım. Liquorlar, mikırlar var. Ondan sonra Hamas'ta, Hamas'ta bile gördüm. Eli'yi Hamas'a götürdüm. Beni Hamas'a götürür müsün diyor. Hamas'a götürdüm. Oradan şey aldım. Roket çakmağı. Roket çakmağı bile aldım Eli'ye. Sedai adamım Paziela.
Paziyela Silifke'ye bile götürdüm. Eli'yi Silifke'ye götürdüm. Silifke'de dondurma aldım Eli'ye. Dondurmasını yedi, geldi yanıma. Diyor ki bana diyor şey alır mısın diyor. Otomasyon kaseti alır mısın diyor. Otomasyon kaseti bile aldım Eli'ye. Eli, Eli'yi parka bile götürdüm. Eli'yi parka götürdüm. Kaydırağa bindirdim. Ondan sonra spor merkezime bile götürdüm. Jimnastik kursuna yazdırdım Eli'yi. Jimnastik yaparken bacağını kırmış. Ödem var bu Eli'de, ödem bile var. Ödem varmış bunda. Alzheimer, Alzheimer hastalığı bile gördüm. Eli'de Alzheimer hastalığı bile gördüm. Batı Virginia'da, Batı Virginia'ya götürdüm Eli'yi. Eli'yi şeye, Tazmanya canavarı avlamaya gittim. Eli'yle Tazmanya canavarı avladım. Yamyamların olduğu kente gittik. Eli'yi Streamside, Bright Falls'a götürdüm. Lovers Peak'e bile götürdüm. Eli'yle Lovers Peak'te Lovers Peak'te şey e, yaptık. Eli'yle Lovers Peak'te muhteşem bir şey yaptım böyle. E, tango yaptım. Eli'yle tango yaptım Lovers Peak'te. Lovers Peak'e yazmış Eli yazmış, ben diyor Los Angeles'ı seviyorum demiş. Eli diyor ki ben diyor Los Angeles'ı seviyorum diyor. Thank you, thank you. Thank you bebeğim, tamam. Aldım tamam. Tamam lan Eli sen gel Eli. Bir tanem gel oraya Eli. Akşama sendeyim Eli, tamam mı? Kapını çalacağım. Akşama sendeyim Eli. Elinin üzerine Eli'ye çeşme bile yaptırdım. Eli'ye katran, katran madeninde çalıştırdım Eli'yi. Katran. Ondan sonra Eli'ye karibu aldım. Bir gün karibu aldım. Öküz gözü sökmeyi bile öğrettim Eli'ye. Eli'ye gömlek yağından şey yaptırdım. Eli'yi köfteci yaptım. Köfteci. Bir tane köfteci bir adam var. MasterChef'te köfteci bir adam var. Bunu var ya öyle bir tartakladım ki var ya. Öyle bir dövdüm ki bunu var ya. Köfteci dükkanına gittim bunun. MasterChef'teki adamın köfteci dükkanına gittim. Tamam, bu adam benim dükkanıma geldi. Bu köfteci adam benim kelle paça dükkanıma geldi. Tuvaleti, tuvalete girmiş, tuvaleti temizlemeden gitti. Gel lan buraya. Tuvaleti temizle lan. Git, git tuvalete. Tuvaleti temizle. Bir tane korun var ya sana. Şamarı var ya.
Avantajlar, Dahmer. Dahmer'i aldım. Kelle paça dükkanıma Dahmer'i aldım. Dahmer. Git bulaşıkçılık yap, bulaşıkçılık. Bulaşıklar yıkalan işte. Ondan sonra pastacı dükkanıma bile soktum. Eli, eliyle bir gün pasta savaşına girdim. Eliyle şey, ee, limonlu pasta yaptım Eli'ye. Elinin suratına pastayı yapıştırdım. O da bana yapıştırdı pasta, beğendin mi diyor. Sevgilim diyor bana, eli, eli bana diyor ki sevgilim diyor. Coğlum ben, coğlum. Bir gün beni ateş böceği ekibi, ateş böceği ekibi beni yakaladı. Ateş böceği ekibinden kurtardı beni Eli. Ondan sonra Eli sana ihtiyacım yok ya. Ben Eli geldi, Eli geldi ama ben ateş böceğini taradım, silahımla taradım. Lan getirin bana kamas, kamasımı verin lan bana. Ateş böceği ekibini taradım. Bunlara bir dayak, dayak attım. Eliyle beraber Loudspeaker'e çıktım. Sancağımı oraya diktim. Loudspeaker'e sancak dikmeye gittim. Ondan sonra dilek ağacı varmış. Eli dilek ağacına demiş ki Los Angeles beni sevsin diye. Yazmış oraya. Dilek ağacına, tamam Eliciğim. Eli, Eli tamam bak, akşama sendeyim. Akşama şey yap. Akşama Sloppy Joe. Sloppy Joe yap, ben geleceğim. Eli bir Sloppy Joe yapmış. Fevkaladenin fevkinde. Eli Sloppy Joe yapmış. Eliyle Sloppy Joe bile yedim. Eli'ye mumbar dolması yaptım. Kelle paça dükkanıma geldi. Eli'ye mumbar dolması yaptım, yedirdim. What the fuck is that diyor. Bu ne diyor. Beğenmedi. Mumbar dolmasını beğenmedi. Şey var, yer misin? Ee, ıspanak var. Ispanak vereyim sana. Yer misin? Ispanağı da sevmedi. Sloppy Joe var. Yer misin? Evet. Sloppy Joe'yu seviyor. Eli Sloppy Joe'yu seviyor. <clears throat> Kalavera. Kalavera şövalyesi oldum Eli'ye. Elin pa, kavalyesi oldum. Elinin kavalyesi oldum. on iki, on ikiye kadar, on ikiye kadar, on ikiye kadar zamanımız var eliyle. Eliyle şeye, eli şeye bindirdim. Kamikaze'ye. Kamikaze'ye bindirdim. Bir tur attım. Tur dağına bile çıktım. Eliyle tur, tur dağına çıktım. Tost makinası satmaya gittim eliyle. Tost makinasına elini kaptırmış eli. Tamam bebeğim, tamam. Çörek otu süreceğim. Gel buraya, çörek otu süreceğim. Lavanta. Elinin sevdiği çiçek lavanta. Lavanta aldım Eli'ye.
Eli Çilçil Mahalle, Çilçil Mahallesi'ne bile gittim. Eliyle Çilçil Mahallesi'ne Dahmer'i, Dahmer'in dükkanına girdim. Dahmer'den şey aldık, kılavuz aldım. Eli'ye kılavuz, Eli'ye şey aldım. Eli'ye dantelli kilot bile aldım. Eli'ye dantelli kilot aldım, bitti.